Rüyada şiddet ve darlık görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Şiddet ve darlık görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada şiddet ve darlık görmek. Şiddet ve darlık, şiddet ve darlık isabet ettiğini görmek, yoksul olmaya, hastalığa, düşmanlık ve hizipçiliğe delalet eder. Rüyada kendisine şiddet ve darlık isabet ettiğini görse, fakir olur. Şiddet ve darlık, rüya sahibinin hastalanmasına. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.